Herkese merhaba. Aramızda kimler Kung Fu filmi izledikten sonra havada yumruk ve tekme savurmamıştır ki? Ancak Jackie Chan bile Shaolin keşişleri kadar harika olamaz. Bu adamlar yalnızca sert dövüşmüyor, aynı zamanda gerçek süper güçler sergiliyorlar. Bugün size bu adamların alt edilemez olduğunu kanıtlayacağız. Hadi başlayalım. Bilmeniz gereken ilk şey, bu keşişlerin en büyük sırrının aldıkları yorucu fiziksel ve manevra eğitimlerin olduğu. Bu eğitimlerde büyüye yer yok. Shaolin keşişlerinin silahları elleri ve bu sert eğitimlerin öznesi de. İnanılmaz bir dayanıklılık geliştirebilmek için keşişler ellerini hissedemeyinceye kadar buz gibi suları yumrukluyor. Daha sonra temel egzersizlere geçiyorlar ve demir tozuyla dolu çuvalları yumrukluyorlar. En popüler Shaolin sanatından biri demir avuç tekniği. Uzun ve yorucu eğitimlerden sonra keşişlerin eli demir gibi oluyor ve çıplak elleriyle tuğlaları çocuk oyuncağı gibi kırabiliyorlar. Bu teknikte ustalaşmış bir kişi tahta bir platforma kolaylıkla çivi çakabilir ve yalnızca parmaklarıyla bu çiviyi yerinden çıkarabilir. Yalnızca bir örnek olması için aynı numara deneyimli bir keşiş tarafından sergilendi ve daha sonra bir acemi bu keşişin yaptığını yapmaya çalıştı. Ancak bu keşişlerin yalnızca demir elleri yok. Keşişler yalnızca iki parmaklarını kullanarak tuğlaları ortadan ikiye ayırabilir. Erken yaşlarda Shaolin öğretileriyle yetişen kişiler parmaklarını bir ağaca vurarak geliştiriyor. Ağaç gövdesindeki şu çukurları görüyor musunuz? Bu delikleri ağaç kakanlar yapmadı. Bu delikler keşişlerin sürekli ve yorucu eğitim antrenmanları sırasında oluştu. Uzun ve yorucu eğitimlerden sonra parmak uçlarındaki sinirler ölüyor ve parmaklar sertleşip güçleniyor. Keşişlerin elleri yalnızca her şeyi yumruğuyla kırma yetisine sahip değil. Aynı zamanda tüm vücutları bir silaha dönüşüyor. Tüm bunlar demir gömlek tekniği sayesinde mümkün oluyor. Bu kişinin nefes ve güç iradesini eğitiyor ve bu eğitimler insanın vücudunu saf bir demire dönüştürebiliyor. Eğitimler boyunca keşişler birbirlerine öyle bir güçle vuruyorlar ki neredeyse direkt olarak kaslarına yumruk atıyorlar. Böylece kasları alıştırıyor ve daha güçlü olmalarını sağlıyorlar. Bu teknik sayesinde bir keşişin üzerine aldığı darbeyle sarsılması neredeyse imkansız. Güçlü olmak için vücut geliştirenler gibi kaslarınızın olmasına gerek olmadığının bir kanıtı daha. Bu adam kaslarla dolu değil. Ancak demir gibi sert karın kaslarına çarpınca şu çubuğun nasıl kırıldığına bir bakın. Demir gömlek eğitimlerinde çalışılan bir diğer teknik de mızraklar üzerinde yatarak dengede durmak. Bu yalnızca keşişlerin vücudunu delinme yaralarına karşı dayanıklı yapmıyor, aynı zamanda dayanıklılığını arttırıyor ve denge kurma kabiliyetini geliştiriyor.
Kafa eğitimleri keşişlerin kafasını duvara vurmasıyla başlıyor. Bunu yıllar boyunca her gün yapıyorlar ve zamanla kafalarıyla nesneleri kolayca kırabiliyorlar. Korkmayın, bu yalnızca boyunlarını eğitmek için yaptıkları bir şey. Evet, konu bu insanlar olunca insan vücudundaki en hassas noktalardan biri olan boğaz bile sertleşiyor. Keşişler bu bölgeleri sertleşip hiçbir şey hissetmeyene ve her türlü çarpışmayla başa çıkabilecek noktaya gelene kadar boğazlarını sert nesnelere vuruyor. Nesneler keşişlerin gücüne o kadar dayanamıyor ki yamuluyorlar. Ancak tüm bu bahsedilen özelliklerin de ötesinde olan bir şey var ki o da esneklik. Keşişler esnekliklerini çok küçük yaştan itibaren geliştirmeye başlıyor. Şimdi Shaolin'in en temel egzersizlerinden birini göreceksiniz. Bu egzersizde yalnızca esnekliği geliştirmiyor, aynı zamanda vücutlarının her yerindeki kasları da geliştiriyorlar. Çünkü böyle bir pozisyonda durmak her bir kasın desteğine ihtiyaç duyar. Keşişler yaşlandığında inanılmaz etkileyici gösteriler yapmaktan fazlasını da yaparlar. Aynı zamanda havada bacaklarını açarken de bu esnekliğini kullanırlar. Shaolin sanatını öğrenen herkes için denge her şey demektir. Bu iki çocuğun odunlar üzerinde tek ayaklarıyla kendilerini yerden yukarı iterek nasıl dengede durduklarına bir bakın. Keşişler denge eğitimleri yaparken aynı zamanda kafalarına ve omuzlarına su dolu tabaklar koyarak rahatsız edici bir durumda dengede durarak kendilerini eğitiyorlar. Saatlerce süren eğitimlerde bu pozisyonda dengelerini devam ettirmeleri ve tabakları düşürmemeleri gerek. Bu kısım başarıyla tamamlandığında tabakların yerine taşlar konuyor. İyi bir denge dövüşte her zaman gereklidir. Bu yüzden keşişler belli başlı pozisyonlarda uzun zamanlarını harcarlar ve bu süreçlerde sınırsız bir dayanıklılık ve kuvvet sergilerler. Maymun stili denge ise özel olarak önemli. Çünkü buradaki ana unsur bir çubuk. Shaolin ustası bir çubuk üzerinde aynen bir maymun gibi dengede duruyor. Ustanın atik olması ve düşmana vurması için hiçbir fırsat vermeden devamlı olarak saldırması gerekiyor. Bunun gibi bir eğitim gördükten sonra herhangi birinin kung fu ustası olduğuna inanmak zor. Ancak bu kadınlar da Shaolin ustası tarafından eğitim alıyor. Burada Çinli rafting etkinliğinde görevli bir can kurtaran ekibine bakıyorsunuz. Bir takım yapmak için kadınların yalnızca bikini giymesi değil, aynı zamanda Shaolin stili savaşmaları gerekiyor. Ancak Shaolin keşişleri diğer dövüş sanatları stilleriyle dövüşenlerle tartışırsa ne oluyor? Yıllar boyunca aldıkları eğitimler onlara yardımcı oluyor mu? Hadi bu sorunun cevabını bulalım. Bu teknikleri çalışmalarında sergileyen Shaolin dövüşçülerinden biri olan Yi Long, ringde Shaolin Manastırı'nı temsil eden bu zorlu teknikleri kendi başına öğrendi. Rekoru tam altmış bir galibiyet. Bunların yarısı da knockout. Kendi kendine öğrenmiş biri için hiç de fena değil, değil mi? Bu adam yalnızca bir metre yetmiş iki santim uzunluğunda ve yalnızca yetmiş iki kilogram ağırlığında. Ancak tüm bu dövüşler merhametten uzak ve tanık olmak için büyüleyici.
Son dövüşte Koreli canavar Choi Hong-men'e karşı savaştı. Bu adam iki metre on dokuz santim uzunluğunda ve yüz elli kilogram ağırlığında. Keşişin hiç şansı olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak dövüşteki dokuzuncu dakikada Yilong inanılmaz bir tekme savurdu ve dev adamı nakavt etti. Daha sonra hakemin koca adamı teselli etmesi gerekti. Ağlamaktan içi çıktı. Bu kez Shaolin keşişi ringe Britanyalı efsanevi Muay Thai dövüşçüsü Buakaw Por Pramuk'la birlikte girdi. Buakaw dünyadaki en sağlam M M A dövüşçüsü olarak anılıyor. Ancak bu adam bile Yilong'un karşısında savunmasız kaldı. Nasıl vahşice rakibinin icabına baktığına bir bakın. İşte ben buna fatality derim. Shaolin dövüşçüleri listemizdeki sıradaki isim Yeni Zelandalı M M A dövüşçüsü Brad Riddell. Bu ikili Çin'deki ringde karşı karşıya geldi ve işler hiç de planlandığı gibi gitmedi. Brad için tabii. Yilong'un suratıyla yumrukları nasıl blokladığına bir bakın. Demir kafa eğitimleri hiç de boşa gitmemiş. Yilong'un ringe yüksek ateşte girdiğini bilmiyorsanız bu maç size sıradan gelebilir. Ancak bu durum dünyanın en iyi kickboksçusu Adrian Grote'yi yenmesine engel olamadı. Daha ilk round'dan rakibini yere serdi. Ancak gerçekten hakkını verdi. Shaolin dövüşçüsü uluslararası ringde muazzam dövüştü. Shaolin keşişi olmak mümkün ancak hiç de kolay değil. İlk önce Shaolin Manastırı'nda çaylak olmanız gerekiyor. Hava durumu fark etmeksizin her sabah saat beşte kalkmanız ve iki saatlik grup meditasyonuna katılmanız gerekiyor. Ancak sakın uyumayı düşünmeyin. Yoksa gözetmeniniz size bir sopa fırlatır ve daha sonra yardım ettiği için ona teşekkür etmeniz gerekir. Daha sonra demir avucu da içinde barındıran yetmiş iki Shaolin tekniği öğrenmeniz gerekiyor ve yine de işler hafiflemiyor. Burası haftada iki kez ziyaret edeceğiniz bir spor salonu değil. Her anı eğitimle geçen günlerden bahsediyoruz. Şimdi sizi nelerin beklediğini göstereceğiz. Çaylaklar yalnızca disiplini öğrenmiyor, aynı zamanda muhteşem bir uyumla hareket etmeleri gerekiyor. Bu adamın diğerlerinden daha farklı adımlar attığını fark ettiniz mi? Ustasından büyük bir dayak yiyebilir. Shaolin keşişleri her erkeğin bir zayıf noktasının bulunmasından rahatsızlık duyar. Bu yüzden demir kasık tekniğini geliştirdiler ve bu sayede darbelere karşı dayanıklılar. Bunu izlemesi bile acı veriyor. Dövüş sanatları ustaları bu egzersizleri yalnızca iyi adamların başarabileceğini söylüyor. Bu alışılmadık ağırlık kaldırma ilk önce hafif ağırlıklarla başlıyor. Ancak sonunda keşişler bir arabayı bile yerinden oynatabilir. Belki de birileri bu adamlara başka türlü antrenman yapmalarını söyleyebilir. Ancak kesinlikle nasıl meditasyon yapacaklarını biliyorlar. Bunun hala kolay olduğunu mu düşünüyorsunuz? O zaman kızgın yağın içinde otururken meditasyon yapan şu keşişe bir bakın. Bu adamın gerçek süper gücü olduğuna hala ikna olmadıysanız işte kanıtı. Bunu evde denemeyin. Ancak büyük ihtimalle bu numarayı öğrenmek isteyeceksiniz. Keşiş iğneyi öyle güçlü fırlatıyor ki iğne camı kırıyor ve camın arkasındaki balonu patlatıyor.
Yalnızca on beş yıllık eğitimle siz de bu hayatın bir parçası olabilirsiniz. Bu uzun süren hazırlıktan sonra parmaklarınız o kadar alışmış olacak ki elmas parmak tekniğinde ustalaşacaksınız. Sert eğitimler boyunca üç, iki ve hatta yalnızca bir parmağınızın üzerinde durmayı bile öğrenebilirsiniz. Dünyada bunu yapabilen yalnızca on kişi var. on birinci kişi olmak ister miydiniz? Evet, keşişler bazı şeyleri normal yolla yapmaktan hoşlanmıyor. Düz duvara tırmanabiliyorken neden yapsınlar ki? İşte bu yüzden dik yamaçlara çıkmayı seviyorlar. Onlar için bu yalnızca sabah koşusunun bir parçası. Ancak er ya da geç yere inmeleri gerekiyor. Bunun için bir merdiven kullanıyor ya da emekleyerek aşağı iniyorlar. Bu yeteneğe sürünerek ilerleme deniyor. Büyük ihtimalle hepiniz keşişlerin evcil hayvanlarının da dikkat çekici olduğunu fark etmişsinizdir. Manastırda küçük sevimli kediler beslemiyorlar. Ancak gerçek kaplanlar besliyorlar. Shaolin ustaları bu hayvanları gerçekten kaşıkla besliyor ve yavru kedi gibi onlarla oynuyorlar. Üstelik bu büyük kediler hiç de sinirli değil. Çünkü onlar da Shaolin düzenine göre yaşıyorlar. Sabahları oldukça hareketliler ancak öğlene doğru tembel sevimli çocuklara dönüşüyorlar. Belki de yalnızca bir kaplanın mırıldamasını duymak için bile tüm bu Shaolin eğitimlerine girmeye değer. Pekala, şu ana kadar çoktan kendi tekniğinizi geliştirdiniz mi? Yorumlar bölümünde bize yazın. Demir parmakta ustalaşmak için ilk adımın beğenme butonuna basmak olduğu söyleniyor. Bir deneyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.